Hepinize merhaba. Bugün yeni kalemlerim geldi. Stabilo markalı. <laughs> Bir dakika, açamadım. Üstüm de mavi. Kalemim de mavi. Ya çok istiyordum mavi kalemi ben. Stabilo Boss orijinali. Şöyle. Böyle bir kalem. Nasıl yazıldıklarını göstereceğim. Bir dakika. Ee, bunun özellikleri şu. Ee, çok iyi bir şekilde ayakta durabiliyorlar. Diyorsun şey olacak. Şimdi arkadaşlar ben daha çok aldım tabii. <coughs> Birazcık hastayım. <coughs> Burada Studio markalı kalemlerim var. Studio'yu çok seviyorum. Şurada mikro var. Mikro. Arkadaşlar en güzeline geldim. Şimdi az önce gelmiş. Benim haberim yok. Biz hastaneye gittik. Tatam Stabilo Boss. Ee, benim aynı kalemden var. Şöyle. <coughs> Özür dilerim. Ee, şimdi şimdi bakın şu açık koyu, bu açık renk. E, renk farklılığı olmasın yani, onun için düşünmeyin. Alacaksanız çok uygun fiyata e, şey Amazon'da satılıyor arkadaşlar. Amazon'da alabilirsiniz. Çok iyi fiyata. Ve arkadaşlar bir dakika, kamera şu oldu. Arkadaşlar Amazon'dan yaptığımı söylemiştim. Amazon'dan gülümseyin çekiyoruz diye bir kart geldi bana. Hepsinden, her paketten geldi. Ee, ben beş tane Stabilo markası aldım. beş, dört tane de bundan çıktı. Ben bunu şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda masamı da düzenledim. Değiştirdim masamı. Burada benim kaktüsüm vardı. Bunu poşete koyup kirleniyor. Ee, kağıtlarım karanlık gözüküyor. Kaktüsüm, işte kalemliğim. Gülümseyin çekiyoruz. <laughs> Burada benim makaslarım, burada da şeylerim, ince kalemlerim var arkadaşlar. Bunlar ön piyasaya çıkmıyor gibi galiba. Evet. Şimdi oldu. Ben masamı göstermek istedim sizlere. Ben bu kalemlerle tabii ki de çözeceğim testler. Şimdi <coughs> özür dilerim. Çok mutlu oldum. İlk önce ben arkadaşlarıma heveslendim. Bakıyorum ben. Benim de olsun. Yani aldık arkadaşlar. Çok uygun fiyata yani alabiliyorsunuz. Şimdi ee, bu arada Stabilo markaları çok güzel yazar. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Stabilolar nasıl yazıyor. Şimdi ben bunu bir yere koyup çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi aldım bunları yanıma.
Böyle dağınıklık oluyor. <coughs> Özür dilerim. Çok fena öksürüyorum bu arada. Şimdi burada. Şöyle bir başlık atıyorum. Her yeni kalemim geldiğinde ben atarım. Hemen atalım o zaman. Şöyle Studio markası ile bir kalemle atıyorum. Çok karanlık gözüküyor arkadaşlar. Sa- saati geç olmasına rağmen. Saat kaç bakayım? Ee, on altı yirmi sekiz. Bakayım. Arkadaşlar saat dört. Bir dakika. Kalemler. Nasıl yazıyor? Çok merak ettim bu arada. Yani sizinle açtım. Hiç. E, bu arada yeni kapaklarını açtım ben. <coughs> Özür dilerim. Başlıyorum. Şimdi pembişle başlayayım. Şöyle. <coughs> Arkadaşlar burada çok öksürdüm. Kapadım o videoyu. O videoyu şeyi geri aldım. Arkadaşlar inanılmaz. Çok güzel yazıyor. Çok teşekkür ediyorum yani bunu satıcıya. Aslında ben şeyden alacaktım. Kita- kırtasiyeden teker teker. Şimdi onu deniyorum arkadaşlar. İnanmıyorum. Ay çok güzel ya. Of. Abi siz lacivert gibi görüyorsunuzdur bunu galiba. Sanırım. Ee, şimdi yeşilimi açtım. Ay, yeşil diyorum. Mavişime. Mavi gözlü. Şimdi yeşiller karışmasın diye şey yapacağım. Evet. Oldu. Arkadaşlar gölge gözüküyor. Şöyle ben de yapıyorum. Bu da koyu. Evet arkadaşlar, şimdi ben şunlara kurşun kalemimle <coughs> özür diliyorum. Evet arkadaşlar şöyle göstereceğim. Açık yeşil, koyu yeşil falan yaptım. Şimdi bu, bu video bu kadardı. Ders çalışmaya başlayacağım ben. Bu arada videoyu da çekeceğim. Bu arada görüşmek üzere. Koreler görüşürüz.